Değerli seyirciler, bugün Suç ve Ceza Öztürk Yenisey Hukuk Sohbetleri kanalımızda, YouTube kanalımızda yeni bir konuyu tartışacağız. Konuşmacılarımız Profesör Doktor Feridun Yenisey ve konuğumuz bugün Bahçeşehir Üniversitesi Eğitim Bilimleri Fakültesi öğretim üyesi Doçent Doktor Çağla Garipağaoğlu. Son dönemde hocam Türkiye'de çocuk suçları, çocuk çeteleri ve yeni nesil çeteler içinde çocukların artık bir suçtan zarar gören mağdur konumundan fail konumuna geçme süreçlerine dair gözlemlerimizi göz önüne aldığımızda çocukların suç ve ceza ehliyetleri de dahil olmak üzere hukuk sistemi içinde bu konuyu tartışmak istiyoruz. Genel olarak bir perspektif sunarsak okul güvenliği ya da güvenli okul kapsamı içinde çocukları incelediğimizde okullarda genelde dijital suçlar, yani siber akran zorbalığı, akran zorbalığı, vandalizm, yaralama olayları, okul içinde ve çevresindeki kavgalar, okul kavgaları, vandalizm ve zararlı madde kullanımı, yani bağımlılık konusu şu anda büyük risk olarak kendisini gösteriyor. Çocukların %37'si dijital şiddetten rahatsız olduklarını belirtiyorlar ve en fazla okullarda dijital şiddetin olduğunu söylüyorlar. Yine baktığımız zaman bu dijital şiddet içerisinde de genelde sosyal medya paylaşımları, yani özel bilgilerin ve çocukların fotoğraflarının paylaşımı %80 olarak öne çıkıyor. Bunun dışında da daha sonra işte kişilerle ilgili olarak onlara dair bilgilerin diğer özel ortamlarda medyada paylaşılarak çocukların siber şiddete uğradığı, bunun da okulda okul başarısına, okuldan okulu terk edişine neden olduğu ve çocukların bu ortamlardan kaynaklı olarak okul başarılarının da azaldığı gözlemleniyor. Son olarak çocuk çetelerine baktığımız zaman da Zaten okul güvenliği içinde okullarda da çocuk çetelerinin varlığını da görüyoruz. Milli Eğitim Bakanlığı'nın yaptığı bazı anketlerde de bunu gözlemleyebiliyoruz. Ancak geldiğimiz dönemde Türkiye'de özellikle çocukların karıştığı suçlar artarak devam ediyor. Bazı yeni nesil suç çeteleri içinde çocukların yer alması önce tetikçi, yani önce aslında gözcü, tetikçi olarak yer almaları dikkat çekiyor. Türkiye'de öne çıkan bazı yeni nesil suç örgütleri çocukları bu anlamda dijital ortamda özellikle tespit ederek, onlarla iletişim kurarak ailelerinize işte baskı yaparız, onlara zarar veririz düşüncesiyle çocuklara baskı ve şiddet uygulayarak bu alanda çocukları kullanmaya çalışıyorlar. Ve hukuksal olarak da baktığımız zaman Türkiye'de 18-15 yaş grubu çocukların çetelerin içinde yer aldığını görüyoruz. Bu da korunması gereken çocukların ceza ehliyeti açısından da dikkat çekici. Hatta bazı olaylarda 12-15 yaş grubu arasında çocukları da gözlemleyebiliyoruz. Yani ortalama baktığımız zaman 16 yaş grubu çocukların suça karışma dönemini teşkil ediyor. Yeni nesil suç örgütlerine baktığımız zaman mafya yapılanmalarına genelde çocuklar artık eskisi gibi bir mafya liderinin liderliğinde, gücünde ortaya çıkan o klasik mafya görüntüleri ortadan kalktı. Yeni nesil mafya çok daha değişken, esnek ve hızlı bir şekilde ittifaklar kuran ve hızlı bir şekilde de dağılan çok parçalı bir görünüm arz ediyor. Ve buradaki profillere baktığımız zaman da genelde fakir aile çocukları, mahallelerde aile içi şiddetin olduğu, aile içi iletişimsizliğin olduğu, boşanmış aileler, parçalanmış aile çocukları bu çocuk çetelerinin veya suç çetelerinin daha çok kullandıkları elemana dönüşebiliyorlar. Burada dijital ortamın varlığı çok önemli. Bunlar genelde Instagram'da, YouTube'da gibi mecralarda, özellikle Telegram'da bunları çok görüyoruz. Burada rap müzikler, işte hızlı bir şekilde zenginleşme isteği, işte kahramanlaştırılma, o müziklerin içerisinde işte bir lider karakteri, bir kahraman karakteri çocukları bu suç organizasyonlarının içerisine çok daha çabuk çekebiliyor.
Dolayısıyla kısa bir giriş yaptıktan sonra bu konunun uzmanlarından değerli hocam Çağla hocama söz vermek istiyorum. Yani çocuklar neden bu suç organizasyonlarının içinde? Çocukları tanıyabiliyor muyuz? Onların davranışlarını, psikolojik yapılarını nasıl değerlendireceğiz? Z kuşağı bilhassa bu yönden çok risk altında.
Aynen.
Sizleri dinliyoruz hocam.
Şu anda çocuklar alfa kuşağı, Z kuşağı dediğimiz çocuklar kimliklerini sosyal medya dili üzerinden inşa ediyorlar. Biz yetişkinlerin, anne babaların ve okul rehberlerinin, öğretmenlerinin bu dili anlaması lazım. Çünkü biz okul güvenliği dediğimizde alışkınız. Güvenlik deyince işte güvenlik giriş sistemi, işte okul duvarları, işte alarm ya da öğretmen nöbet çizelgelerinde güvenliği görmeye alışkınız. Fakat daha önemli bir şey var fark etmediğimiz, çocukların dilini anlıyor muyuz? Eğer dillerini anlayamıyorsak bir kopukluk yaşanıyor. O da bir güvenlik zafiyeti oluşturuyor aslında. Bir kere bu dil aslında bizim kuşağımızın çok aşina olduğu bir dil değil. Onların kendi oluşturdukları çok özgün bir dil diyebilirim. Buna bizim büyükler olarak aşina olmamız gerekiyor ki o terminolojiyi yakaladığımızda onların yardım çığlıklarını duyabilelim ya da riskleri, tehlikeleri sezebilelim. Çünkü bu dil üzerinden bir kimlik geliştiriyor çocuklar. Kimliklerinin inşasını bu dil üzerinden yapıyorlar. Mesela ben bunu oğlumda özellikle görüyorum. Bazı kelimeler var, benim hiç aşina olmadığım kelimeler. Bunları evde duyduğum zaman hemen gidiyorum kendi öğrencilerime, üniversite öğrencilerime soruyorum. Bilmem gereken bir şey var mı diyorum ve onlardan çok aydınlanıyorum. Onlardan aldığım veriyle çocuğuma o şekilde yaklaşıyorum. Kendim araştırmasını yapıyorum ve ben şunu fark ettim. Mesela öncelikle çok sigma, alfa, sigma, omega ve beta. Bunlar çocuklar arasında bir sosyal hiyerarşi var. Bir kimlik tanımlaması yapıyorlar çocuklar bunun üzerinden. Mesela alfa okulun en popüler, en kaslı, en yakışıklı işte kişisi diyebilirim. Yani kurtlardaki lider. Bunun arkasında bir sigma var. Sigma yalnız kurt. Hani çok böyle bir arkası olmayan ama herkesin respect ettiği, saygı duyduğu.
Demek ki çocuklarda kurt profili öne çıkıyor.
Tabii aslında bu bir araştırmanın konusu ama sosyal medya bu araştırmanın konusunu popülerize ederek çocuklara bir kimlik, bu dört kavram üzerinden bir kimlik inşa etmeleri gerektiği algısını yarattılar. Herkes bir kendini identify etmek istiyor. Ben sigmayım, ben şuyum, ben buyum demeye çalışıyor. En popüleri ya sigma olacaksın ya alfa olacaksın. Alfa kitleleri peşinden sürükleyen. Ama sigma yalnız kurt, müdanası yok, güçlü ama kimseye ihtiyacı da yok. Kendi başına var olabilen, bir profil sergiliyor. Çocuklar daha çok ya alfa olmak istiyor ya sigma olmak istiyor. Beta daha edilgen, daha uyumlu bir kişilik. Omega da sınıf arkadaşlarının genellikle alay ettiği, dışladığı, onlar üzerinden espri yaptığı çocuk grubu oluyor gibi düşünebilirsiniz. Şimdi çocuklarda bu kelimeyi ilk duyduğumda mesela ben sigmayım dediğinde gerçekten araştırdım ne demek istiyor, çocuğumu anlamak istedim. Ben sigmayımın altında yatan ne diye. Sordum, öğrencilerime sordum. Hocam dikkat edin dediler. Mesela bir influencer var, Andrew Tate. Andrew Tate'i izliyor olabilirler. Andrew Tate kim? Araştırdım. Oradan hangi belli ideolojileri oradan kapıyorlar. Şimdi Black Pill ideolojisini oradan duydum. Orada hani çocukları umutsuzluğa sürükleyen kelimelerden biri mesela Black Pill. Her şey genetiktir. Sistem, siz zengin doğduysanız zaten zenginsiniz, akıllıysanız akıllısınız. Güzellikse doğuştan geliyor, yakışıklılıksa doğuştan geliyor. Senin yapabileceğin hiçbir şey yok. Bu çocuklara umutsuzluğu aşılıyor.
Evet, yani kendini geliştirme neresinde?
Yani aynen, yani sen sadece edilgensin, bir sisteme, Matrix gibi bir sisteme doğdun ve burada senin değiştirebileceğin bir şey yok. Rolünü oyna, çık. Burada çok umutsuz çocuklar da yaratabiliyoruz. Egosu çok yüksek çocuklar da yaratabiliyoruz. Hali hazırda zenginse, hali hazırda yakışıklıysa, hali hazırda güzelse egosu şişmiş çocuklar da var. Bu da ne oluyor? Sosyal bir hiyerarşi yaratıyor. Ezilenler, ezenler. Doğuştan şanslılar, doğuştan şanssızlar. Çok farklı ideolojilere neden oluyor. Çocuklar birbirlerine hakaret olarak sen NPC'sin diyor mesela. NPC, dijital oyunlarda gördüğümüz non-player karakter. Yani senin bir fonksiyonun yok, senin bir hükmün yok. Sen nesin ki, neyi değiştirebilirsin, nasıl bir fark yaratabilirsin? Bu aslına bakarsanız bir çocuklarda nihilizm, hiççilik, yani umutsuzluk bir süre sonra umursamazlığı getiriyor. Çünkü umursarsan çok üzülürsün, çok yıpranırsın. Dolayısıyla bu çocuklarda intihar eğilimi görülebilir. Bu kadar umutsuzluk aşılarsan ya umursamaz olacaksın ya da artık bu yükü taşıyamayacaksın. Mesela bu kelimeler benim için çok önemli bir sinyal. Çocuğumun kendini arkadaş grubu içerisinde nereye konumlandırdığını, kendi kişiliği hakkında, değeri hakkında ne düşündüğünü anlamaya çalışıyorum.
Şimdi hocam bu konuda mesela ailelerin de bilinçlendirilmesi, bu çocuklardaki bu psikolojik değişikliklerin, işte görüntüsel değişikliklerin, duygu değişimlerinin
Tabii.
Tabii ki.
Nelere yol açabileceğini, nasıl yorumlanabileceğini en azından aile bilincinin çocuklara dair geliştirilmesi.
Aynen.
Öğretmenler de aynı şekilde, rehber öğretmenlerin bu farkındalıkları, evet, çok yakından takip edilmeli bence çocuklar.
Rehber öğretmenler, öğretmenler bu dile çok aşina olmalı. Çünkü bu dilde çok sinyal yakalayabilirsiniz. Tabii tabii. Mesela ben size bu dilin etkilerini söyleyeyim. İyi bir gözlemci olmak zorunda. Her anne baba, her öğretmen, rehber öğretmen çok iyi bir gözlemci olmak zorunda. Mesela benim oğlum kendini sigma olarak tanımlıyor. Ben neden oğlumun kendini alfa değil de sigma olarak tanımladığını bilmek zorundayım bir anne olarak. Neden ben bunu sorgulamak zorundayım. Neden alfa olamıyor musun da sigmasın?
Yani fiziki yapısı nasıl çocuğun? Kasları gelişmemiş mi?
Mesela hayır, alfa, bu benim şeyim.
Alfa olamadığına göre.
Hani acaba niye alfa tanımlamıyor? Merak etmelisiniz. Bir anne baba olarak her şeyi merak etmelisiniz. Neden alfa değil de sigma? Hani çok şükür omega olarak tanımlamıyor diyorum mesela ama merak ediyorum neden alfa değil de sigma'yı sevdi ya da niye beta değil? Şimdi benim çocuğumda şunu görüyorum. Vücut önemli, kas geliştirmek önemli. Her gün spor yapıyor, idman yapıyor. Vücut geliştirmek önemli. O bir statü meselesi. Kas önemli bir şey. Aldı bu o zaman proteini sorguluyor. Steroid kullanayım mı diye soruyor. En azından soruyor. Bu mutluluk verici bir şey. Ama aklında bunlar var. Ama çevresinin protein ve steroid kullandığını, bunun çok yaygın olduğunu anlayabiliyorum. Onunla bu dili yakalayabilirsem konuşma fırsatım oluyor. Çünkü bu dili anlamazsam bana diyecek ki boomer'sın. Anne sen hiçbir şey anlamıyorsun. Bu dili anlayabildiğim zaman sorgulayabiliyorum ve çocuğumu tanıma fırsatım oluyor.
Evet.
Şimdi neden onun şu anda bu kadar vücut geliştirmeye meraklı olduğunu, arkadaşlarının buna meraklı olduğunu biliyorum. Ama şunu fazla steroid alırsa ya da protein alırsa şu anda çok fazla kalp krizi, erken yaşta, çocuk yaşta kalp krizi haberleri alıyoruz. Neden? Çocuklar zorbalanıyor. Çocuklarda sosyal bir hiyerarşi var. Kaslı olan, like'ı çok olan, takipçisi çok olan, çok fazla mention alan, bu hiyerarşide, sürü bilincinde ön plana çıkıyor. O zaman bu kas yapmak önemliyse bir şeylere, yani uyuşturucu kadar tehlikeli bence steroid ya da protein kullanma, bu kadar kasını çalıştırma.
Evet.
Bu dilleri bilmek çok çok önemli. Mesela çocuklarda bir motto var, onu görüyorum. Çok gözlemlediğim bir şey. Sözüm parama geçer.
Sözüm parama geçer. Bu da tehlikeli bir motto mesela. Çocuklar güzellikte, bu yakışıklılıkta, parada, takipçi kasmakta bir güç buluyorlar. Ve bu güçle bunlara sahip olmayanları etiketliyorlar. Etiketleme inanılmaz bir noktada. Cringe buluyorlar, utandırıyorlar diğerlerini.
Evet. Aslında burada akran zorbalığına geliyoruz.
Aynen.
Sözel şiddete, duygusal şiddete geliyoruz ve bu maalesef okullarımızda çok yaygın.
Birbirlerini.
Tabii bugünün konularından birisi de çok güzel anlattınız çocukların psikolojik gelişimini ve şu anda gerçek ruhsal dünyalarında çocukların yaşadıklarını. İşte bir şekilde etkilenen bu çocuklar zaman içinde hele fakir aile çevresi, işte sosyoekonomik yönden geri kalmış alt gelir grubundaki ailelerin çocukları, eğitimsizlik, aile içi iletişimsizlik, aile içi şiddet, işte boşanmış aileler, parçalanmış aileler ve bir şekilde daha sonrasında bunları ya çocuk çetelerinde veya çetelerin çocuk elemanı olarak gözlemleyebiliyoruz ve birçok olay da son dönemde Türkiye gündemine geldi. Hatta bu konuyla ilgili yasal düzenlemeler de yeni baştan şu anda değerlendiriliyor. O konuları birazdan hocam anlatacak. Ama tam bu noktada hocamıza sorumuzu sormak istiyorum. Hocam, çocuklar, korunması gereken çocuklar. Türk Ceza Kanunu'nda çocuk kavramı, çocuk kanununda da belirtildiği gibi 18 yaş altındaki çocuk gençlere biz çocuk diyoruz. Tabii bunların fiziksel, psikolojik, sosyal gelişimleri farklı, bunlar değerlendirilebilir. Ve ceza yargılamasında çocukları 15-18 yaş grubu, yani 18 yaşın üstünde artık çocuklar normal büyükler gibi, yetişkinler gibi ceza sisteminin faili veya mağduru konumuna geliyor. Ama 18 yaş altındaki çocuklar için de yasal bir sıralama yaparsak 18-15 yaş grubunda işte çocuğun algılaması, suç ehliyeti şekliyle cezada sınırlar itibariyle indirim yapılabilir ama mutlaka cezalandırıyor. Ama 12 yaşın altında çocuklar cezalandırılamıyor. Suç soruşturmasının veya ceza hukukunun konusu olmuyor.
Bu suça sürüklenen çocuklar diyoruz 18 yaşın altındaki çocuklara ve yasalarımız da, mevzuatımız da, anayasamız da çocukları koruyor aslında. Onlar masum. Onları hem suçlardan koruyoruz, mağdur olarak kabul ediyoruz ama yaşadığımız dünyada da çocuklar cinayetler işliyor. İşte gasp olayları, işte şu anda motorize ekiplerin, motosikletlerin üzerinde çetelerin tetikçileri olarak sokaklarda, bunu söylemek zorundayım, can alıyor. Dolayısıyla hocam ceza hukuku ve çocuk hukuku açısından çocukların bir de tabii ki 12-15 yaş aralığında yine ceza ehliyetinin kıstasları var. Bu konuda bizleri aydınlatmanızı istiyoruz.
Teşekkür ederim bu söz verdiğiniz için. Şimdi burada çocuk konuşuyoruz. Çocuğu da hukuk açısından üç gruba ayırmak lazım. Bir risk altında olan çocuklar veya tehlike altında olan çocuklar ki siz bugünkü konuşmanızda baştan itibaren riskten bahsettiniz. Bazı risklerin sezgiyle algılanması, çocuğa yönelik bazı fiillerin, ileride tehlike doğuracak fiillerin önceden algılanması, buna risk diyoruz, risk. Bir de tehlike kavramı var. Risk somutlaşır, yakınlaşır, ona tehlike diyoruz. Bir grup bu. Çocukları ele almak bakımından riskleri belirlemek, okul güvenliği sağlamak vesaire. İkinci grup, suça sürüklendiği iddia edilen diyoruz. Bu iddia edilen kelimesi önemli. Bir çocuğun kendiliğinden suç işlemeyeceğini düşünüyoruz ve bu nedenle çocukları suç işlemeye yönlendiren sebepler olduğunu düşünüyoruz. Bu nedenle bir çocuk eğer normalin dışında bir fiil yaparsa ve bu da suç teşkil ederse mutlaka o çocuğu o konuya yönlendiren bir neden vardır, bir sebep vardır. Ama bu sebep daha belli değil. Bunun için suça sürüklendiği iddia edilen kelimesini kullanıyoruz ki daha belli değil çünkü ne oldu ne olmadı. Ama bir de yargılanmış, suç işlediği belirlenmiş, mahkeme kararıyla tespit edilmiş olan bir üçüncü grup daha var. Bunlar da infaz aşamasında. Ancak bu çocukların da tekrar suç işlemesini önlemek gerekiyor. Yani eğer bir çocuk bir suç işlediyse öğreniyor. Çocuklarda bir öğrenme var. Ve o öğrendiğin tekrar etme olasılığı var. Ve bu insanın bir nakisesi. İnsan öğrendiğini tekrar eder ve hatayı da öğrenir. Ve aynı hatayı tekrar tekrar işlemeye başlar. O halde biz meseleye üç açıdan bakalım. Birinci açımız riskleri belirleme.
Tehlikeyi önleme, ki bu sizin alanınız, doğrudan doğruya kolluk üzerinde okul güvenliği çalışmalarınız var. Bu apayrı bir alan. Tabii burada en büyük yardımcı okul. Okullardaki yöneticiler ve bu konuyu şimdi Çağla Hanım bize daha çok açacak mutlaka biraz sonra. Ama bu çok önemli. Bu riskleri çocuklarla iç içe olan bu eğiticiler anlayabilmeli, teşhis edebilmeli ve onlarla da irtibat kurabilmeli. Dilini anlayalım diyorsunuz. Bu çok güzel. İkincisi, suç işlediği iddia ediliyor. Nasıl yargılanır bu çocuklar? Bunların çok özellikleri var. Ki bu arada bir de suçun mağduru olan çocuklar var. Yetişkinin işlediği suç veya çocuğun çocuğa karşı işlediği suçun mağduru olan bir grup var. Tabii bu grubun da ikincil mağduriyetten korunması gerekiyor. Bir insanı ceza adalet sistemi içine sokarsanız o sistem o insana zarar verir. Buna adeta hastane mikrobu diyebilirsiniz. Ceza adalet sistemi içerisinde mağdur diye giren bir insan zarar görür. Ve en büyük zararı da mağdur olduğu suçu tekrar anlatırken yaşar. Düşünün ki 15 yaşında bir kız çocuk var. Başından bir cinsel olay geçmiş, mağdur olmuş. Bunu tekrar anlatırken ikincil mağduriyet yaşar. Bunu önleyici mekanizmalar var hukukumuzda. Bunlar apayrı bir konu. Mağdurun korunması, suç işlediği iddia edilen çocuğun ıslah edilmesi, tekrar işlemesinin önlenmesi, bir de üçüncü aşamada diğeri. Ama başlarken bugün çocuk hakları ile başlamamız lazım. Çocuğun hakları var. Nasıl ki insan hakları varsa çocuğun da hakları var. Şimdi mesela bu konuda çok güzel bir yayın var. Ben bir çocuğum, haklarımın farkındayım diye bir kitapçık var. Bu kitapçıkta da çocuğun hangi haklara sahip olduğunu anlatırken önce oyun oynama hakkını söylüyor yazar ve sözleşmeler. Gerçekten çocuğun oyun oynama hakkı var. Ama siz şimdi biraz evvel bahsettiniz, dediniz ki çocuk oyun oynarken bazı figürler var oyunlarda. Onlarla kendisini bütünleştiriyor, özdeşleştiriyor. Oradan isimler alıyor. İnsanlara isimler takıyor, onları kategorize ediyor. Demek ki oyunların tehlikeli bir yönü de var. Hatta bu balina falan diye bir oyun var. Çocukları intihara götürüyor. Yani oyun oynama bir hak ama bu hakkında sınırları var. Ve tabii burada da siz baştan itibaren bahsettiğiniz dijital ortamdaki tehlikeler. Şimdi çocuğun elinde telefon. Her yere girebiliyor mu? Girebilsin mi? Ne kadar sınırlansın? Bu konular çok özel düzenlenmesi gereken bir şey. Bu ne? Sanal oyunlardaki tehlikeye siz de dikkat çektiniz.
Çocuk hakları diğer tarafından en önemli bir hakkı görüşünün alınması hakkıdır. Çocuk ile ilgili herhangi bir karar verecekseniz, ne olursa olsun karar, çocuğun görüşünün alınması gerekir. Ve o çocuk o konuda bir kendi görüşünü verirken de hakikaten katkıda bulunur. Bu nedenle çocuğun görüşünün alınması önemli ama tabii en büyük hak yaşama hakkı. Eğer yaşamıyorsa çocuk hiçbir hakta istifade edemez. Dolayısıyla yaşama, gelişme hakkı, Anayasanın 17. maddesindeki haklar, bu haklar çok önemli. Benim şimdilik böyle bir giriş yapayım. Daha sonra daha ayrıntıya girmek istiyorum.